Terken Hatun, devlet içinde sadık adamlarımızla sefer hazırlığı için gerekli tetkikleri yaptık. Cenk toyunda sultanımıza arz etmeye hazırız.
Benim sadık yiğitlerim. Vaktiyle hepinizi Selçuklu ordusundan, Karahanlı diyarından hususi seçtik. Bugün sultandan vazifeyi biz alacağız. Seferde de biz önde olacağız. İşte o vakit devlet içindeki en güçlü zümre biz olacağız. Benim yüzümü kara çıkarmayın. Emredersin Terken Hatun. Yiğitlerime ihsanımızı dağıtın. Sefer hazırlığı vazifesi için vaktiyle sana kefil oldum Tacülmülk. Cenk toyun da yüzümü kara çıkarmayasın. Sultandan vazifeyi alamazsan bütün askerlerimiz seferden tasfiye edilir bilesin.
Adamlarımızla gece gündüz çalışıp hazırladık Terken Hatun. Merak etmeyin, hiçbir eksiği yok.
Nizamülmülk, Sencer Tapar da cenk toyunda olacak. Biz güçlenmeyelim diye vazifeyi almak isteyecekler. Sakın onlara fırsat vermeyesin Tacülmülk. Yoksa onlar güçlenir, biz zayıflarız. Ki bu da evladım Mahmud'un istikbaline tesir eder. İşte o vakit hiç kimseye acımam bilesin.
Emredersiniz Terken Hatun.